Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün çok güzel bir pasta tarifim var. Kekiyle, kremasıyla enfes oluyor. Kekinin içerisinde un yok, nişasta yok, yağ yok. Gerçekten çok özel bir tarif. Öncelikle kremamı yapmaya başlıyorum. 4 yemek kaşığı dolusu unu tencereme alıyorum. 3 yemek kaşığı nişasta, ben mısır nişastası kullandım. 1 su bardağı toz şeker. Ocağa almadan önce bu şekilde güzelce bir karıştırıyorum. İçerisine 4 su bardağı sütümü ekliyorum. Ve 2 yumurta sarısını ekliyorum. Yumurta beyazlarını mutlaka bekletin çünkü kekimizde kullanacağız. Atmayın. Güzelce bir karıştırıyorum. Ve ocağıma alıyorum. Yoğun bir krema olacak. Diplomat krema. Normal pastacı kreması da kullanabilirsiniz bu tarifte. Ama bu Budapeşte pastasında genellikle diplomat krema veya prenses krema kullanılıyor. Ama normal pastacı kreması da kullanabilirsiniz tabii ki. Gördüğünüz gibi çok yoğun kıvamlı, yoğun bir muhallebi kıvamında. Şimdi içerisine ocağı kapattım kaynadıktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı tereyağı ekledim. Kremanın sıcağı ile birlikte hemen erimeye başladı. Bir pakette vanilya ekliyoruz. Güzelce bir karıştırıyorum. Ve cam kabımın içerisine alıyorum. Çünkü çırpacağım bunun içerisinde. Streç filmle üzerini kapatıyorum. En az 3-4 saat beklemesi gereken bir krema. Hatta bir gece önceden yaparsanız çok daha iyi olur. Ben dün yaptım kremayı. Bugün kalan kısmını göstereceğim size. Şimdi kek kısmına geçiyorum. Dünden kalan 2 tane yumurta akım vardı. Şimdi 3 tane yumurta akı daha ekliyorum. Yani 5 yumurta akı kekimde kullanacağım.
5 yumurta akının içerisine yarım su bardağı toz şeker ekliyorum. Güzelce uzun uzun şanti kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Acı badem kurabiyeyi bilirsiniz. Onun kek formunda bir pasta oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Görüyorsunuz yumurta akı ve şeker şanti kıvamına geldi. En az 6-7 dakika bu şekilde çırpıyoruz. Şimdi burada bu açık renk olanlar toz badem, diğer kısım toz fındık. Bu tarifte toz fındık veya toz badem kullanılıyor. Elinizde hangisinden varsa kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben de 1 su bardağı kadar toz badem vardı. 2 su bardağı da toz fındık ekledim. Yani 3 su bardağı kullanılıyor. Hangisinden kullanmak isterseniz 1 su bardağı toz şekerle güzelce bir karıştırıyorum. Yani bir yarım su bardağı şekeri yumurta aklarına ekledim. 1 su bardağını da bu şekilde karışımıma ekledim. Şimdi yumurta aklı karışımın içerisine alıyorum. Evet, kek harcım bu kadar. Bu kadar kolay. Şimdi alttan alttan karıştıracağım. Yumurta aklarını ezmeden malzemeleri homojen bir kıvam alana kadar karıştıracağım. Ama dediğim gibi sakince alttan alttan karıştırıyoruz. Ve Budapeşte'nin kek harcı hazır. Şimdi krema torbasını alacağım ve yağlı kağıt serili tepsime sıkacağım. Bu şekilde sıra sıra sıkıyorum. Bu kısmı hızlı olarak çektim, sıkılmayın diye. Harcım bitene kadar bu şekilde sıra sıra sıkıyorum. Pişme süresi de çok kısa oluyor. Fırınımı alt üst ayarda ayarladım. 150-160 derecede. 12-14 dakika arası fırından fırına fark eder tabi, üzerinden de belli olacak. Şimdi fırına götürüyorum ve görüyorsunuz pişti. Üzeri bu şekilde olunca, yani fazla kurumaması lazım, ona dikkat edin, yoksa ruloyu saramazsınız. Şimdi o soğuyana kadar kremamı yapmaya geçiyorum. Dünden kremamı bu aşamaya getirmiştim. Şimdi sıvı kremayı tek başına bir çırpıyorum. Görüyorsunuz kabarıyor.
Evet, diplomat kremanın özelliği bu. Ama muhteşem bir krema oluyor. Gerçekten çok güzel. Birçok pastada, tarifte kullanabilirsiniz. Şimdi diplomat kremayı önce bir kendi halinde çırpacağım. Sonra da yavaş yavaş kremayı ekleyeceğim içerisine, çırptığım sıvı kremayı. Görüyorsunuz çok yoğun. Güzelce bir çırpıyorum. Ama içerisine sıvı krema da gelince çok güzel bir kıvamı olacak. Çırptığım sıvı kremayı 2-3 kere de, tamamını bir kere de değil, yavaş yavaş 2-3 kere de kremama ekliyorum ve çırpıyorum. Dediğim gibi bu budapeşte pastada diplomat krema veya prenses krema çok kullanılıyor ama normal pastacı kreması da kullanabilirsiniz. Kıvamın güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten enfes bir krema oldu. Bu arada krema çok fazla geldi. Yani onu öngöremedim. Yarısını kullandım sadece. Yarısıyla da sonrasında harika bir tart yaptım. Onu da sizinle paylaşacağım. Yani yarım ölçüden yapabilirsiniz diplomat kremayı. Bu pasta için verdiğim ölçünün yarısı yeterli oluyor. Ben tam ölçü yaptım. Kalan yarısını da çok güzel bir tart yaptım. Üzerine yağlı kağıdı koydum ve ters çevirdim. Şimdi çıkartıyorum. Ve kremamı süreceğim üzerine. Meyvelerimi diziyorum bu şekilde çilekleri. Çileklerin uç kısımlarını böyle daha birbirlerine yakın olabilsinler diye kestim. Ve birleştirdim tamamen. Rulonun en başında onlar olacak. Sonraki kısımda da istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Ben muz koydum kalan kısma, çilek de koyabilirsiniz yine.
Veya boş olarak da kapatanlar oluyor. Bu kısım zor. Eğer kıvamında yaptıysanız kolay ama eğer fazla pişerse ruloyu yapmakta zorlanabilirsiniz. Ruloyu sardım. Sıkıntısız bir şekilde. Aldığım tabak da biraz büyük geldi rulo. Sığmadı ama zaten şimdi dilimleri içerisinden alacağım. Evet, gerçekten çok güzel. Sunumu, son hali çok daha güzel. Budapeşte pastanın iki farklı şekilde sunumu oluyor. Tercihinize göre ister bu şekilde yatay olarak veya isterseniz ruloyu dikey olarak, kestiğiniz ruloyu <clears throat> bu şekilde dikey olarak kullanabilirsiniz. Şimdi ikisini de bir güzel süsleyelim. Dikey olanın üzerine kremayı süreceğim ve çileklerle süsleyeceğim. Siz elinizdeki meyvelere göre istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Böyle çilekleri dilim dilim kestim. Sıra sıra dizdim böyle birbirlerinin altına üstüne gelecek şekilde. Bunun sunumunu bu şekilde hazırladım. Orta kısmına da file Antep fıstığı koyuyorum. Evet, son düzeltmelerimi de yapıyorum. Gerçekten çok şık, çok güzel bir pasta oldu. Diğerinin üzerine de bir çilek kondurdum. Kafelerde genelde bu şekilde yatay olarak görüyorum. Böyle dik olarak da yapılıyor budapeşte pasta. Her iki türlü de deneyebilirsiniz. Bu yatay olanların üzerine pudra şekeri genelde kullanılıyor. Ben de üzerine pudra şekeri serpiyorum. Çok keyif aldım. Yaparken de, yerken de inanılmaz keyif aldım. Tadı muhteşem. Mutlaka deneyin derim. Bana hak vereceksiniz. Eğer beğendiyseniz beğene basıp yorum yaparsanız sevinirim. Başka tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.